Yeniden merhaba. Bu kanalda daha önce Mimar Sinan'ın doğduğu kasaba olan Ağırnas'tan bir video yapmıştık. Bugün de sizlerle Mimar Sinan'ın Kayseri'de yaptığı eserler içinde ayakta kalan son yapı olan Kurşunlu Cami'ye gidiyoruz.
Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Kurşunlu Cami Mimar Sinan tarafından 1573'te yapılmış. Kesme taşlardan yapılan ve kare planlı olan yapının kubbesi 12 metreden fazla. Kurşunlu Cami önündeyiz. Bu caminin asıl adı Hacı Ahmet Paşa Camii. Ancak kubbesi kurşunla kaplı olduğu için halk arasında Kurşunlu Cami olarak anılmış ve ismi öyle kalmış. Mimar Sinan'dan bu camiyi yapmasını isteyen Hacı Ahmet Paşa, Kanuni zamanında sarayın doğancıbaşıymış. Doğancıbaşı, padişahın av hayvanlarını yetiştiren ve eğiten doğancı koğuşunun başındaki kişiye verilen ünvan. Caminin bizim yazlık kısım dediğimiz son cemaat mahfili iki revaklıdır. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Mimar Sinan'ın Kayseri'de yaptığı bir camiden daha bahseder. Çerkez Osman Paşa Camii. Evliya Çelebi'nin rivayetine göre cami Saat Kulesi ile Vilayet Konağı arasında bir yerlerde ama şu an camiden hiçbir iz yok, tamamen yok olmuş. Kayseri'de Mimar Sinan'ın yaptığı eserlerden ayakta kalan, sağlam olan bir tek Kurşunlu Cami kalmış. Caminin kubbesinde merhum Hattat Mustafa Halim Özyazıcı'nın 1940'lardaki restorasyon sırasında yenilediği Cuma Suresi yazılı. Caminin avlusundaki 8 sütunlu şadırvanın ilk yeri burası değil. Şadırvan Sultan Abdülaziz zamanında Kayseri Kalesi yakınlarında yapılmış. 1930'lu yıllarda Kurşunlu Cami'nin avlusuna taşınmış.
Caminin kıble tarafında bulunan küçük parktaki güvercinler. Yolunuz buraya düştüğünde bu parkta biraz oturun, güvercinleri seyredin, hatta onlara bir avuç yem verin. İnanın terapi gibi gelecek. Bir videonun daha sonuna geldik.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.